Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz, sağlık, sıhhatiniz yerindedir. Evet, hepinizin niyetine açıyorum fincanı sizleri bekletmeden. E, düşünce ve sorularınıza cevap e, bulmanızı ümit ediyorum bu fincanda. E, bir güvercin gördüm. E, hatta yani bir başka kuşla dudak dudağa çıkmışlar ama diğer kuş güvercin mi e, deseniz değil. Yani daha küçük bir kuşa benziyor. Ne olduğunu bilmiyorum. E, bir barış e, güvercini, yani e, asıl olan ilk gördüğüm e, bir barış güvercini e, başka bir kuşla e, dudak dudağa olması aynı zamanda bir haber getirmesi, yani böyle barışla ilgili bir haber e, gibi düşünebilirsiniz veya barıştığınız için e, bir insanla uzlaştığınız için alacağınız bir haber, bir sevinçli haber olabilir. E, yani o ikincisi daha hani küçük bir kuş gibi görünüyor. Burada asıl olan barışın kendisi gibi görünüyor. Var mı küs olduğunuz birisi? E, varsa böyle barışabilirsiniz güzel bir şekilde ve bunun e, başka artıları olabilir size. Evet, e, C harfi isminde olan bir insan var. E, bu kişiyle aranızda bir şey var. Yani bir e, paravan gibi bir mesafe var. Yani sanki yan yana iki ayrı odadasınız ama e, aranızda böyle kalın bir duvar var. E, çifte duvar yani. İki sıra örülmüş gibi. E, buna benzer bir paravan var. Yani aranızda çift taraflı bir engel. Hani hem sizin e, koyduğunuz bir sınır hem onun koyduğu bir sınır var diyebilirim. E, aslında birbirinize yakınsınız ama araya koyduğunuz bu engel, bu paravan nedeniyle de birbirinizi yeterince duyamıyor, işitemiyorsunuz. Yani birbirinize karşı e, ön yargılı bakışlarınızı belki indirmeniz gerekiyor. Birbirinizle e, karşılıklı olarak duvarlarınızı indirmediğiniz için e, duyamıyorsunuz. E, asıl karşıdakinin ne demek istediğini doğru iş, işitemiyorsunuz yani. E, böyle bir durum var. Karşılıklı oluyor bu. E, bu kişiyle aranızdaki bu e, ön yargıyı, onunla mesafe koyma çabası olabilir bu. Yani o araya koyduğunuz paravan neyse onu indirmeniz lazım ve onun da indirmesi lazım ki ancak o zaman birbirinizi doğru anlayıp sağlıklı bir iletişim kurabilin. İki tane yolunuz var. E, iki yolunuz da açık. E, birbiriyle yakın bir mesafe arayla, yani bir yola gidiyorsunuz. Ondan çok kısa bir süre sonra başka bir yol daha var. İkisi aşağı yukarı peş peşe. E, aynı şeyin devamı niteliğinde. Yani bu iki yol e, sizin amacınıza gitmeden önce uğramanız gereken duraklar gibi. E, birine gidip geliyorsunuz, sonra diğeri ve sonra artık bir şeyi yapmaya hazır hale geliyorsunuz yani. Sanki bir nevi icazet alır gibisiniz yani o yollara gidip de.
Ondan sonra e, bambaşka bir e, sayfa açacaksınız. Hayatınızda bambaşka bir yola gireceksiniz. Ama yani bu neyse çok hayırlı çıkmış, güzel çıkmış. Sizi güzel bir süreç bekliyor yani. E, böyle içsel olarak da bir şeylerden arınıyorsunuz o iki yola gittikten e, sonra, yani gidip geldikten sonra. Çok böyle hafiflemiş olacaksınız. Yani özellikle içinizde böyle e, başkalarına karşı yani birikmiş bir e, kızgınlığınız falan varsa, e, bir şekilde böyle içinizden atamadığınız, hazmedemediğiniz bir muameleye falan maruz kaldıysanız ve bunun öfkesi varsa, e, bunları böyle rahatlamış, bunlardan arınmış, affetmiş, tamamen e, hani içinizde hiçbir şey kalmamış şekilde kuş gibi hafif dönebilirsiniz bu yollardan. Sonra da zaten dediğim gibi yeni bir sayfa açıyorsunuz. Evet, e, dört vakte kadar isminde T harfi olan bir insan size bir şey getirecek. Ya bu böyle ufak bir hediye olabilir veya bir şey olabilir. Böyle kendi kullanmadığı, artık işe yaramayan bir şeyi size veriyor olabilir ama sizin çok işinize yarayacak bir şey. Dört vakte kadar geliyor. Ya muhtemelen de dört gün ya da dört hafta, yani daha uzun bir şey değil bu. Dört gün olduğunu düşünüyorum. Evet, yakın zamanda tartıştığınız birisi oldu mu? Yakın geçmişte, geçtiğimiz bir iki aylık bir süreç içerisinde tartıştığınız bir kişi, yani bir şeyler böyle hani sözde unutulmuş, o tartışma geçmiş, böyle normal rutininizde devam ediyor ilişkiniz, diyaloğunuz, kalabalık bir ortam bu arada. Ancak bu tartıştığınız insanla o tartıştığınız konu tekrar bir şekilde açılacak. Yani bugün konuşup da işte konuştuğunuz bir konuda yapıp ettiğiniz bir şeyle alakalı olarak o geçmişteki tartışmanız tekrar gündeme gelecek. Burada daha önce söyleyemediğiniz bazı şeyleri söyleyeceksiniz. Yani daha önce hani o tartışma sırasında karşınızdakini utandırmamak adına, yüzüne vurmamak adına bazı şeyleri söylememişsiniz ama burada tekrar açılınca, tekrar o aynı yarayı kaşıyınca e, diyeceksiniz ki tamam, yani artık bu hani cevap vermeden bu olmayacak yani. Bir şekilde burada daha önce söylemediğiniz şeyleri artık söyleyeceksiniz. Karşıdakinin yani incinmiş mi, yüzüne mi vurmuşum, çok bunlara artık takılmayacaksınız ve o kalabalığın içinde söyleyeceksiniz. Çünkü burada haksız bu kişi. Haksız olduğu halde yani üstünüze geliyor. Daha önce yapmış, dediğim gibi yani büyüklük bende kalsın demişsiniz. Bazı şeyleri orada ortaya dökmemişsiniz. Ee, ama şimdi tekrar açılınca bu konu artık dökeceksiniz, söyleyeceksiniz ne varsa burada. Ee, bu kişi de tamamen yani kafasının önüne eğmiş, artık utanıyor yani. E, kafasını önüne eğecek ve bir daha da hani size muhtemelen bir şey söylemeye cesaret edemeyecek. Bu sizin iş ortamınız olabilir, olabilir böyle kalabalık bir yer yani. E, başkaları da var. Konuyla, konuya başkaları da dahil olacak, yani dinleyecekler sizi. E, ve mesele topyekün çözülmüş olacak aslında. Bu kişi ondan sonra sizin yanınızdan geçmeye bile belki cesaret edemeyecek gibi görünüyor.
Evet, böyle e, sanki böyle yöresel bir takım kıyafetler giymiş, böyle önlük gibi şeyler falan var üstünde, garip. E, yani kıyafetinin üstünde bir de böyle ufak tefek şey yakalık gibi, önlük gibi bir şeyler takılı bir e, kişi var, bir kadın yani. E, böyle geleneksel kostümler olur ya, öyle bir kostüm giymiş, e, kollarını da havaya kaldırmış, böyle şey gibi kına tepsisi çevirirler ya. Aynı öyle kollarını havaya kaldırmış böyle bir şey tutuyor, tabak gibi bir şey yani, büyük bir tepsi değil. E, küçük bir şey eliyle öne doğru uzatmış. Yani bir çeşit böyle bir e, geleneksel bir tören yapıyor ama neyle ilgilidir, e, nedir bilmiyorum. Şimdi bu sizin hayatınızda gerçekleşecek güzel bir şeyi temsil ediyor. Yani hani detay veremem, e, şöyle olacak böyle olacak diye ama hayatınızda böyle kutlamaya değer, e, geleneksel olarak kabul görmüş, hani herkes tarafından e, onay görecek, kabul görecek, desteklenecek türden bir şey olacak hayatınızda. E, kutlamaya değer bir şey yaşayacaksınız önümüzdeki süreçte. Evet, size e, selam veren bir el var. Yani elini kaldırmış böyle uzaktan sizi selamlıyor. E, sadece hani böyle çok uzaktaki bir kişi elini havaya kaldırarak hani seni gördüm der ya, öyle bir e, selam verme bu. Bu size uzak bir ihtimalin size o uzaklıktan e, aslında mümkün olabileceğine dair bir göz kırpması. Yani aa, ben hayatta şöyle yapmam dediğiniz bir şey ya da hani ya çok isterim ama nerede, bana çok uzak yani imkansız gibi bir şey falan dediğiniz. Olasılık olarak böyle uzakta duran bir elin size oradan yani bir, böyle düşük bir olasılığın uzaktan göz kırpması yani aslında olabilir, bak hani seni de tanıyorum yani uzağım ama e, şeklinde bir e, böyle bir olasılığın size selam vermesi yani. Böyle bir şey gündeminize gelebilir. Yani birisi hiç aklınızda yokken yani kendinize çok uzak gördüğünüz bir şeyi size yakıştırdığını söyleyebilir mesela. Hani ya sen aslında şöyle yapsan falan diyebilirler size. E, dersiniz ki ya nerede ben kim o, o, o kim falan dersiniz mesela. Ama aslında bu olay size aynı zamanda der ki yani o kadar da değil. Bak başkaları da sana hani bunu söyleyebiliyorsa demek ki aslında o kadar da uzak bir şey değil sana. E, şeklinde bir e, algılayacaksınız. Bu selamı kabul edeceksiniz ve onun size o kadar da uzak olmadığını, yani o mesafenin aşılamayacak bir şey olmadığını burada fark etmiş olacaksınız. Bu da kafanızda bazı ampuller yanmasına neden olacak açıkçası. E, yani daha önce düşünmediğiniz ihtimalleri düşünmeye başlayacaksınız burada. Evet, önünüzde bir merdiven var. Dosdoğru, dimdirek, güzel bir yere çıkan, e, hiç sağa sola kıvrılmayan, e, dümdüz hedefe ulaştıracak bir merdiven. Yani ben şuradan şuraya nasıl giderim diye ilk defa bir yere gittiğinizi düşünün. Ben de size yol tarif edeceğim. Yani e, uzak bir yerse, hiç bilmediğiniz bir yerse değil mi? Size diyebilirim ki şuradan aktarma yap, buradan aktarma yap, işte üç kere dört kere vesait değiştireceksin. Ama böyle bir şey yok. Öğreneceksiniz ki hedefiniz ne kadar uzak da olsa e, aslında oraya doğrudan giden ve hiçbir yerde durmadan e, transit giden bir e, araç varmış. Böyle bir şey bu merdiven.
E, şimdi sizin tabii bunu bir yere gitmek gibi düşünmeyin de e, gerçekten manevi olarak bir hedefinize, bir idealinize, bir amacınıza ulaşmak için sizi oraya transit doğrudan götürecek bir araca sahip olacaksınız. Bir yönteme sahip olacaksınız. E, bu da çok güzel görünüyor. Sizin işinizi çok kolaylaştıracak, size çok zaman kazandıracak bir şey olarak görünüyor. Evet canlarım benim, ya bu, e, bu süreçte böyle e, yine bu hedefinizle ilgili az önce dedim ya, yani doğrudan sizi götürecek bir araca sahip olacaksınız. Bunun haricinde e, şimdi bu aralar böyle özellikle yani belli bir planlar yapmışsınız kendinize, önünüzdeki altı ay için, bir sene için hani şunu yapacağım, bunu yapacağım hedefleriniz var. Bu hedefleri yerine getirirken bu süreç boyunca etrafınızda size kendi gücünüzü hatırlatacak bir şeyler e, kullanın. Yani evin ufak tefek köşelerine, e, ne bileyim dolabınıza, uyandığınızda ilk nereyi görüyorsanız oraya, işte aynanıza vesaire. Yani e, bir takım böyle gün içinde gördüğünüzde size kendi gücünüzü hatırlatacak bir şeyler e, not alın veya bir size onu hatırlatacak bir obje koyun, bir renk koyun. Yani bilemiyorum. Hani bunu gördüğümde ben bunu hatırlayacağım şeklinde. Ama bunlar hep güç sembolleri olsun. Size kendi gücünüzü hatırlatan semboller olsun. O e, hedefinize varıncaya kadar e, bunları her gün kendinize hatırlatırsanız e, çok çok daha etkili sonuçları çok daha kısa sürede de alabilirsiniz. Böyle bir şeyiniz var. Yani güç sembollerini de e, kullanmanız gerekiyor. Evet, e, anlam veremediğiniz bir şeylerin, yani böyle niye böyle davranıyor, niye böyle yapıyor falan diye çevrenizle ilgili e, anlam veremediğiniz ve bir takım sorular sorduğunuz e, konularda bu soruların ucu dönüp kendinize gelecek. Yani cevabı kendinizde bulacaksınız. Ya bu bana niye böyle davranıyor, anlam veremiyorum ya da niye böyle oldu falan dediğinizde dönüp geçmişe böyle bakıp e, ben evet yani şöyle yaptığım için böyle oluyor, aslında bunun sebebi benim diye önünde sonunda olayın sizden kaynaklandığını, sizden çıktığına dair bir farkındalık yaşayacaksınız burada. Sorduğunuz soruların cevabı, kaynağı sizde. Ve kendinizde bir şeyleri değiştireceksiniz. O dışınızda anlam veremediğiniz şeylerin değişmesi için. Evet canlarım benim, burada bir yani şaşkınlıkla kendi, kendi davranışlarınızdan kaynaklı olarak dışarıda anlam veremediğiniz bir takım şeylere sebep olduğunuzu fark edeceksiniz. Yani aslında evet, bir insan sizden bir şey talep ediyor. Bu kendisinin yeni başladığı ya da yeni, yani hayatına yeni dahil olan bir şeyle böyle sanki nasıl baş edeceğini bilemeyen tecrübesiz bir insanın sizin tecrübenizden e, faydalanmak istemesi, bu anlamda bir destek istemesi gibi. Yani e, birinin atıyorum yani yeni çocuğu olmuştur. Sizin iki üç tane çocuğunuz vardır. Bu kişi sizden destek isteyebilir.
Hani nasıl yapacağını bilemediği şeyler konusunda ya da o ilk belli bir süre yanında olmanızı isteyebilir. Buna benzer şekilde hayatında bir şeyleri ilk defa tecrübe ediyor. Hayatında yeni bir şeylere başlamış ama siz daha önce e, ununuzu eleyip eleğinizi astığınız için bu konuda e, sizden yardım istiyor bu insan, bir şeyler talep edecek sizden. Evet, biraz zor olacak sizin için yani e, o kişiye destek olmak ama yani artık arada fiziksel mesafeler mi var bilmiyorum, nasıl bir e, engel var. Sizi zorlayıcı olacak ama yine de destek olacaksınız bu kişiye. sekiz güne kadar çok sevineceğiniz bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Çok görmek istediğiniz, özlediğiniz bir insanla karşılaşabilirsiniz. Hatta belki yani varlığını bile unuttuğunuz bir insan olabilir. Yolda aniden karşınıza çıkar. Ya sen yaşıyor muydun, hayatta mıydın diye çok uzun süredir görmediğiniz bir sima olabilir. Ama neyse, ne, ne olursa olsun bu karşılaşma sizi çok mutlu edecek canlarım benim. Çok sevineceksiniz yani. Evet, on beş on altı güne kadar falan böyle bir e, yani çok bir süredir ertelediğiniz bir şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Hani böyle bir türlü e, elim varmadı, bir türlü ayağım gitmedi falan dediğimiz şeyler olur ya, yani aslında basit bir şeydir ama erteler dururuz yani, böyle bir canımız istemez. E, böyle çok e, bir süredir ertelediğiniz, bir türlü böyle sürüncemede bıraktığınız, yapamadığınız bir şeyle ilgili on beş on altı güne kadar böyle yani ne kadar size zor da gelse yapıp aradan çıkaracaksınız bir şeyi. Bu başkasıyla görüşmek olabilir bir konuda. Yani böyle ertelediğiniz, hazır hissedemediğiniz bir görüşme olabilir. Görmek istemediğiniz bir insandır belki, bilemiyorum. Ama bir şekilde bunu halledip aradan çıkaracaksınız. Ya da size çok angarya gelen bir iş olabilir bu. Ama neyse, on beş on altı güne kadar bunu yaptığınızda böyle bir hafifleyeceksiniz, yani rahatlayacaksınız. Tekrar çok uzun bir süre yapmayacağınızı da bildiğiniz için belki bu üç dört senede bir yaptığınız bir şey, yapmak durumunda kaldığınız bir şey, bilemiyorum. E, neyse yani bunu uzun süre tekrar yapmayacağınızı bilmenin rahatlığıyla yapar yapmaz da böyle rahatlayacaksınız, e, aradan çıktı diye. Evet, e, uzakta olan ama sizi e, uzaktan da olsa sürekli izleyen, yani gözü üstünüzde e, ilgisini bırakmayan bir insan var. Fiziksel mesafesine rağmen sanki buradaymışçasına sizi kontrol ediyor. E, ne yapıp ettiğinizle ilgili arıyor, soruyor ya da başkalarından haber alıyor.
Yani bir şekilde sizden haberdar, bir şekilde hala gözü sizin üstünüzde olmaya devam eden bir insan var. Ama bu durum yani kişinin niyetinden bağımsız olarak sizi rahatsız ediyor. Hani bu kişi iyi niyetle yapıyor olabilir, bu kişi böyle ebeveyniniz gibi yaklaşıyor da olabilir ama e, sizi bu ilgi, bu yoğun ilgi niyetinden bağımsız bir şekilde rahatsız ediyor, bunaltıyor. Yani bir e, böyle hani bakarken yapamama durumuna neden oluyor sanki sizde. Yani o ilgi olmasa daha rahat e, aslında yani bir çiçeğin büyüme çabası gibi bu, yani sürekli dürtersek büyümez ya, bu ilgi üzerinizde böyle bir etki yaratıyor. E, size aslında e, iyilik yapmak isterken, destek olmak isterken de kötülük yapan biri olabilir bilmeden. E, o yüzden bunaltıyor sizi. Evet canlarım benim, bir sıkıntı var. Böyle itip kurtulmaya çalıştığınız ama çok ağır bir taş gibi de itmekte zorlandığınız. Yani e, çok gerçekten gücünüz e, zor yetiyor. Böyle ağır bir eşyayı taşıyıp atmaya çalışıyorsunuz sanki. O kadar ağır ki bir adım gidiyorsunuz tekrar koyuyorsunuz. Bir adım gidiyorsunuz tekrar koyuyorsunuz yere. Dinlene dinlene yani e, onu atıncaya kadar belki hafif bir şey olsa iki dakikada e, yürüyüp atacaksınız ama o kadar ağır ki yani iki dakika değil iki saat sürüyor onu taşımak. Gücünüz yetmediği için, çok ağır geldiği için. E, yani bu sıkıntıdan biraz böyle zaman alacak, gıdım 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 ilerleyebiliyorsunuz ama yani yüzde kırk oranında falan da bunu atmışsınız yani. yüzde kırk hatta belki yüzde elli bilemiyorum. Yarı yarıya böyle dışarı çıkarmışsınız. E, içeride kalan kısmı az. E, bu, bunun verdiği şeyle de biraz böyle e, daha hani bunun verdiği bir cesaretle, kuvvetle de belki kalan ikinci yarıyı daha hızlı da atabilirsiniz. E, neyse zaman alacak ama kurtulacaksınız bu e, problemden, size ağır gelen bu dertten. Evet, e, neyse yani artık umarım e, çok daha hızlı ve kolay bir şekilde e, kurtulursunuz kalan kısmından da. Evet, belli bir şeyle ilgili harcama yapmanız gerekecek maddi olarak, e, ama bu sizin yani şey gibi, bu kendine yatırım yapmak gibi bu harcayacağınız e, para. E, yani biraz böyle ekstra belki maddi olarak sizi zorlayacak bir takım harcamalara gireceksiniz ama bunların uzun vadede size e, getirisinin çok daha fazla olduğunu bilerek yani harcayacaksınız. Dediğim gibi kendinize yatırım yapıyorsunuz yani e, geleceğinize yatırım yapıyorsunuz artık neyse bilmiyorum belki e, böyle insanın hani çok e, pahalı da olsa iyi bir yerlerden eğitim alması ya da işiyle ilgili çok pahalı da olsa e, en iyi makinaları, araçları alması gibi bu tarz bir e, harcama sanki yani size geri dönüşü olacağını bildiğiniz, o yüzden de ne kadar sizi maddi olarak zorlasa da zorlayacak olduğunu bilseniz de e, hiç bu harcamaları yapmaktan kaçınmayacaksınız ama bu sizi dediğim gibi e, başka yerlerden kısıtlamanıza kendinizi neden olabilir.
Evet, peş peşe iki tane haber geliyor. Bunlar aynı olayı farklı anlatan iki kişi gibi. Yani sanki e, işte Ali ile Veli yani dışarıda kavga etmişler. Önce Ali geliyor size anlatıyor şöyle oldu böyle oldu diye. Arkasından Veli geliyor. O da kendi açısından anlatıyor. Hayır böyle oldu şöyle oldu diye. Buna benzer şekilde iki tane haber geliyor peş peşe. Aynı şeyin farklı varyasyonları, farklı açılardan sunumu. E, o yüzden böyle biraz hangisine inanacağınızı şaşıracaksınız. Yani ön yüzünde başka bir şey yazıyor. Mektubun arka yüzünde başka bir şey yazıyor. Ee, şimdi neye inanacaksınız yani? Gerçekten biraz e, burada e, karar vermenizi gerektiren bir durum. Bu iki haberin, yani iki tarafa da bakıp e, hangisi hakikat ya da ben hangisine uygun davranmalıyım, hangisine baz almalıyım? E, burada biraz ciddi kararsızlık yaşayacaksınız. Ama yani ben size şu kadarını söyleyeyim. Bunlar böyle bir paranın iki yüzü gibi de aslında ne kadar farklı da olsa e, özünde o paranın değiş, e, değerini değiştirmiyor yani. Bir, bir taraf yazıyla bir taraf rakamla aslında aynı şeyi anlatıyor. Yani mahiyeti değişmiyor. E, burada karar vermekte zorlansanız da e, karar verdiğinizde hani sonucu ne olur? Diğerini seçseniz sonucu ne olur? E, bunu böyle senaryo ilerletip bakarsanız aslında ikisinin de eşdeğer olduğunu yine görebilirsiniz yani. Evet canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.